Merhaba arkadaşlar. Bugün saçlarıma bakım uyguladım. Şimdi de küpelerimi takacağım. Uf, benim takı kutum çok eskidi. Bana hemen yenisi lazım. İşte istediğim tam da böyle bir şeydi. Sabırsızlanıyorum. Hadi hemen açalım. Kutunun içinde bir şeyler daha var. Boyalar ve boya tabancası. Bütün malzemelerimiz hazır. Ama ilk önce kutumuzu toparlayalım. Bunu kaldıralım. Sonra bu parçayı buraya, bu parçayı da buraya takalım. Sıra geldi aynaya. Sıra geldi süslemeye. Tabancamızı alıyoruz. Açıyoruz. Şimdi acaba hangi rengi seçsem? Pembe olsun. Boyayı açalım. Tabancamıza koyalım. Şimdi kapatalım. Süslemek için hazır. Burayı süsleyeceğim. Boyamak için bu çizgileri takip edelim. Burada devam edelim. Şimdi rengi değiştirelim. Moru alıyorum.
Yeşil de buraya çok güzel olacak. Şimdi çiçeğin ortasına bir taş yapıştıralım. Şuraya bir tane daha. Şuraya bir tane daha. Buraya da. Ve son olarak da buraya yapıştıralım. Çok güzel oldu. Şimdi aynamızı süsleyelim. Harika oldu. Şimdi yeni kutuma takılarımı yerleştireceğim. Ve son olarak en sevdiğim kolye. Ve makyaj malzemelerim için de bir yer var. Ve eski takı kutuma elveda. <laughs>